One More ailesine selamlar, sevgiler. Ben de 8 aydır One More ailesindeyim. Adım Nebiye Yaşar. 21 bin genç üyenin olduğu YÖK onaylı kurulan Genç Beyinler Akademisi Daire Başkanıyım bir üniversitede. Ayrıca Sağlık Bilimleri ve Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Bununla birlikte Sağlık Bakanlığı'nda Klinik Etik Kurul Başkan Yardımcısıyım. Benim ilgilendiğim yetim öğrenciler vardı. Şu an 4000'e yakın yetim öğrenci. Ve bu öğrencilerimin bir tanesi 20 yaşında ve kasıklarında ceviz büyüklüğünde bir ur çıktı. Ben iki tane profesör hocamıza o uru gösterdim ne yapalım diye ve rahatsız oluyordu genç kız olduğu için de. Dedi ki hocam şu an yaşı çok genç, biraz bekleyelim, ne olacağını bir gözlemleyelim, bir araştıralım, tahlil, tetkik ve benzeri yapalım. Hepimizin yaşadığı hikayeler. Bunun üzerine kendisine beni bu süreçle tanıştıran benim sponsorum Mehmet Ali Bey'dir. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Mehmet Ali Bey, Painless ve diğer ürünleri aktarıp beni eğitime aldığında o kız öğrencimin hemen aklıma dedim ki Painless'ı denemeliyim ona. Madem bu kadar etkili, Ben kendim evet onu kullandırmaya başladım.
Tamam, başladık.
Ve hocası, başında onunla ilgilenen mentor hocasına da söyledim, durumdan bilgi ettim. Çünkü yetim ama annesi de rahim kanseri ve onunla da görüşemiyoruz. Bir ay sonra hocası bana, hocam dedi, bir değişiklik oluyor orada. Nasıl bir değişiklik oluyor? Şekli değişti dedi urun. Nasıl bir şekil dedi ki yumuşadı ve dedi böyle sarardı dedi. Çok farklı bir şey. Peki öğrenci ne hissediyor dedim. Hocam dedi öğrenci 48 saat duruyor biliyorsunuz Painless. Koyduğu anda böyle bir karıncalanma oluyormuş o bölgede. 48. saate yaklaşırken de kaşınma oluyormuş. Ve bunları biz net gözlemledik bir ay boyunca. Peki dedim bir dokunabilir misiniz? Nasıl bir şey var? Dokunduğu anda patlamış orası. Ve tamamıyla içinde bana söyledikleri yarım çay bardağına yakın içinden böyle parça parça bir şeyler çıkmış o bölgenin. Ve ben Mehmet Ali Bey'le tekrar irtibata geçtim. Dedim ki efendim
Onlar kendi
tamam. Ve dedi ki hocam tekrar kullanmaya devam etsin, sonucu görelim. Şu an o kadar rahatım ki hiçbir şey kalmadı, dümdüz.
Hocam, Ne kadar kullandınız?
Evet. 2 ay içerisinde netice aldım.
2 ay içerisinde kullandınız. Çok teşekkürler.